Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mobil aygıtlarımızda YouTube banner'ımızı yani kapak fotoğrafımızı nasıl değiştiriyoruz beraberce göreceğiz. Bir önceki anlatımda iPhone cep telefonuyla bu uygulamayı sizlerle beraber görmüştük. Şimdi de Android cihaz olan Samsung'la bu işlemleri nasıl yapıyoruz beraberce göreceğiz. Haydi başlayalım. Telefonumuza indirdiğimiz YouTube uygulamasına dokunuyorum. Bu gelen sayfada sağ üst köşede bulunan kanalımızın profil resmine dokunuyorum. Buradan kanalınız kısmını seçiyorum. Burada Tamirci Amca kanalım geldi. Burada kanalı düzenle seçeneğini seçiyorum. Burada fotoğraf makinesi simgesine dokunuyorum. Fotoğraf çek, fotoğraflarımın arasından seç. Ben fotoğraflarımın arasından seçeceğim. O yüzden onu seçiyorum. Burada benim daha önce hazırlamış olduğum kanal fotoğrafını buradan seçiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi tam çerçeveye oturmadı. Ben bunu her iki parmağımla ayarlayıp bu şekilde oturtuyorum. Burada T V yazan kısım televizyonda buranın tamamı gözükecek anlamında. Masaüstü kısmı boydan boya olan bu çizgi masaüstü bilgisayarlarda gözükecek. Yine ortadaki kısımda sadece cep telefonlarında gözükecek kısmı gösteriyor. Masaüstü kısmı aynı zamanda televizyonda da gözükebilir. Veyahut da cep telefonu olan kısmı yine masaüstü bilgisayarlarımızda boydan boya gözükebilir. Bu büyüklüğe göre ayarlanıyor. Bu işlemlerimiz bittikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Şu anda kaydediyor. Evet, şu anda kanal kapak resmim gördüğünüz gibi kolay bir şekilde yapıldı arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.